Bir. İki. Şu bir. Şu değil mi?
Evet.
İki. Tuttum. <laughs> Vallahi tuttum.
Oğlum göğsünde tuttu.
Vallahi tuttum.
Göğsünde tuttu.
Hiç, hiç
Hayır hayır.
Göğsünde tuttu.
göğsüne göğsüne alakası yok. Kardeşim. Atarım.
Allah'ım ya, sonuncu da kaçırdın ha. Gaza geldi.
Yok be, bilerek kaçırdım.
<laughs> Bana da öyle geldi.
<laughs> Ağlamasın diye.
Ben de genelde bilerek kaçırırım bütün altını.
Hı. Bak bilerek kaçırdı.
Bilerek kaçırdım, çıldırtma adamı.
<laughs>
Ben de genelde bilerek kaçırırım altını.
Ben sen bunu beşini ayrı yediz, ben beşini toparlarım onu. Tek tek.
Tek tek.
Tek tek.
Tek tek ağardı saçlarım. Tek tek.
Allah çok acıyor.
Kimin yatağı bu?
Tansu abim ya.
Yanıyor. Ben kaçlardaydım? Beşler.
Ne yapıyorsunuz ya?
Beş taş.
Beşiktaş'ta değil mi?
Sen bilmez misin?
Hayır bilmiyorum.
Aa.
Küçükken ben de öyle oynardım.
Oynadık ya Derya ile evde.
Küçükken oynuyorduk.
Hamurdan bir şeyler yapmıştı.
Ne yapacağız?
Hadi seç.
Ne yapacağız?
Zıplatıp tutuyorduk hani.
Ulan arkadaş. Ne buradaymış.
En son bunu.
Şu zımpırtıyı kaybettim ya. Hı. Ne Beşiktaş'ta ne? Ne yap?
Ya ya.
Aman be.
Anlamıyorum ki.
Taş, yani bu altı taneye kadar yolu var. Şu an Alper yandı, sıra bende.
Ay yanmadım. Kahve, yataktan düştü, benim suçum ne?
Al kardeşim.
Ya birler, ikiler, üçler, dörtler, beşler diye gidiyorsun.
Evet.
Altıncısında da dayak atmak için taş topluyorsun.
Hı. Siz dayaksız oyun bilmez misiniz?
<laughs>
Al.
<laughs>
Ne yaptı şimdi? Ne yaptı?
Bu.
O mu girecek en son?
Evet, en son mesela bak şimdi bunu sokacak. Bunları üç kere sokacak. Üç kere de
Ne yapıyor ki anlamıyorum ki.
sokuyor işte taşları, bak tek tek buradan oraya sokuyor mesela. Soktu.
Kale.
Bu mu en son?
Hı. Hayır, bu en son. Bir, iki, üç.
Üçe kere deme.
Yani direkten döndü kardeşim.
Yandı.
Aslında var ya girer de.
Hadi be.
Kere sokmak zorunda mı?
Evet, hayır.
Yorgan, yorganın yüzünden oluyor Alper.
Bir kere de de sokabilir. Üç hakkı var.
Değil mi?
En fazla üç hak.
Benim seçtiğimi bir kere de sokacak.
Tamam.
Ve diğer taşlara değdirmiyor.
Yapacak bir şey yok kardeşim. Ama oyun oynuyoruz, beş taş oynuyoruz, çocukken oynuyorduk.
Seç Alper. Bak şimdi bir tane seçiyor.
En diptekini seç.
En basit olur o.
İyi.
Hepsi basit gerçi, bu çok güzel pozisyon. Evet.
Bu bazı oyunlar sadece Türkiye'de oynanıyormuş.
Bu.
Çelik çomak falan var ya.
Tabii canım.
Dünyadaki en ilginç oyunlarda gösterildi böyle.
<laughs> Bir de şey var biliyor musun?
Uluslararası bir kanalda. <laughs> Bizim Türkiye'ye gelmişler, çelik çomak oynayan
<laughs>
Girmedi.
çocukları çekiyorlar.
Taşı düşürdüm zaten elimden.
Bir tane şey var biliyor musun? Dört kazmaca diyorduk. <laughs>
Nasıl bir şey ya bu?
Ali bak tutayım derken ne yaptın?
Bu nasıl bir şey? İlk defa görüyorum hayatımda.
Bunu.
Öğreneceğim.
Evet, ilk defa görüyorum.
Aynen.
Kaleyi istediğin yere koyuyor musun?
Hı hı.
Ataspor'u da cirit de şey.
Bir tanesini yok ettim mesela. Direkt içeri, içeri aldım.
Oldu.
<laughs> Hemen tıkı vereceğim.
İstersen üçünü de yok et, şunları sok.
Ya Erzurum'da ya Kars'ta hala oynuyorlar cirit.
Hadi.
O bir tanesi alacak elini atmak için, ondan sonra seçecek.
Hı. En diptekini alacak tabii.
Al.
Bu.
En sona mı girecek?
Evet.
Bak.
Bak şimdi yaptığı hareket.
Ne keksin ya.
Harekete bak şimdi ya.
Değme, değse olmaz değil mi taşa?
Hayır, değdiremez.
İki. Değil, hayır. Oynatmak yok yani.
Attım.
Bak girmedi.
Girdi kardeşim, girdi bak. Kare düz. Çingenlik yapma.
İyi be.
Attım. O da girdi. O da girdi.
Şimdi
<coughs> Şimdi dayak zamanı.
Tabii Alper Kabız bir tane tutabildi.
Ben bir tane yakaladım.
ne kaç tane tutarsan o kadar dayak mı?
Allah! Evet. Nerede taş?
Avcunun içine mi vuruyor?
Mazoşist oyunlar bunlar.
Acı, acıdım ona. Acıdım.
Nerede taş?
Ya tamam.
Sağda hemen ayağını yu
Ver, ben birlerden başlıyorum.
tekme atıyor bütün gün.
Aa, birlerden başlıyor yine.
Ya iki tane kaldı, şunu yesene.
Ne birlerden ne demek?
Alper yesene şunu.
Birler. Bu işte altılara kadar gidiyor. Temin oynadığımız beşlerdi. Bunları şimdi tek tek topluyor.
Şi... Niye birlerden başlıyorsunuz? Bitti mi oyun?
Ee, onun oyunu bitti. Ben tekrar devam edeyim. İkiler.
İkiler mi?
Ballı ya. İki.
Saysana bir sıfır birden.
Şimdi sırayla gitmek gerekirse
Mesela Nergis Hanım'ın bilmiyorum hayalini.
dünya turu.
Hı.
Burak evlilik iki, üç.
Hı.
Kimdi? Tülin Hanım mı?
Ha, o da Hawaii.
Hı hı, şey, evlilik yıl dönümü
Hawaii.
Dört.
dolayısıyla.
Dört ne?
Dört, e, Arzu'ydu.
Bilmiyorum onu.
Arzu'nun şey, anaokulu açmak.
Hı.
Hı hı.
Beş.
Bir dakika. İyi bir sunucu olmak ve dizi oyuncusu olmak.
Sinema oyuncusu.
Ee, aa, dizi oyuncusu.
Hı.
Neyse altı.
Kaset çıkartmak.
Altı. Ha.
Al, al.
Yedi.
Kaset çıkartmak.
Yedi.
Kaset çıkartmak.
Yedi kim?
Özlem.
Ha.
Sekiz.
Sekiz Ali'ydi.
Kasabı büyütmek istiyor.
Ali Kasap.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Ay, Ali'nin şey market büyütecek.
Market. Hı hı.
Ee, seninki sen şeysin, stüdyonu hı hı,
Dokuz ben. Fotoğraf stüdyosu.
Evet.
kendine ait.
Tansu kızının eğitimini
Tansu kızının eğitimiyle ilgili bir bütçe istiyor.
Hı. Hı. Hı.
güzel var. Hı.
Bir bütçe istiyor.
<laughs> Bir bütçe istiyorum.
Hı.
<laughs> Ufak bir bütçe.
<laughs>
<laughs> Şöyle bir milyon dolar falan olursa çok sevinirim. Hem kendimi de okutma şansım olur.
Oxford'da. <laughs>
Beni de okutur musun o zaman Tansu bir milyon dolar alırsan? Teşekkür ederim Tansu.
on birin hayali çocuk programı yapmak. On iki, on ikinin hayali e, kitap, kafe.
Benim kafe.
On üçün hayali
Bir katta dur bir dakika. Söyleyeyim hazır. Bir kat kitap, ikinci kat kafe.
Hı.
Nasıl?
harika, yıkılıyor.
Süper. Sana kesin vermezler o zaman.
Niye?
<laughs> Ev iki katlı.
İki katlı abi. <laughs>
E, hayır canım, ben konuştum yani. Ver.
Çakılmak gibi söz konusu bile değil.
Evet. Çakılmak gibi bir lüksün yok yani burada.
Hadi Ayhan uçalım.
Hadi.
Görev bizi bekliyor.
Oraya çık lan zaten öldün lan ya. <laughs> Gerizekalı.
Aşağıdan, yukarıdan. Aa, yüzme bilmiyorum yalnız. Nasıl olacak? Bir şey olur mu? Çok soğuk. İyidir, iyidir hadi. Aa, atayım mı?
Ya Nilgün hadi ıslanacaksın şimdi, soğuk mu hadi?
Allah'ım. Tamam, su soğuk. Bir dakika.
Tamam peki.
Giriyoruz.
Su mu soğuk?
Su soğuk.
Tamam kardeşim. Hemen, hemen, hemen
Yapma. Yapma ona.
Sıçrat sıçrat.
yardım ediyorum. Islandın mı?
Hayır. Allah. Allah'ım. Ay ayağıma ot değdi.
Allah! Nasıl bir ottur o?
Ot değil.
Ayhan.
Ha.
Ne zaman yarışıyoruz oğlum? Ha?
Ah.
Yarışalım. Oh, sırtım. Alper burada takla atmak bayağı zevkli. Bayağı yüksekten düşüyor.
Allah ne yapıyorsun?
Aa.
Ama sen hangisini tercih ediyorsun?
Çıkınca ben sana soracağım.
<laughs>
<laughs> Hangisini tercih ediyorsun? Hadi var. Canım sıkıldı, şuna doldur.
Ne hadi? Doğruyu açıkla, bir de koyar mısın? Koy diye bir şey yok abicim.
Ben niçin bir şey için geldim buraya da onu düşünüyordum.
Sakın ha.
Afiyet olsun.
<laughs>
Ya adam olun böyle hizaya gelin erkekler.
E ne diyorsun sen be? Yolları şimdi kafanda üç beş tane taş var mı? Oldu mu?
Üç beş tane saçı olan sensin, ben değilim.
Bende hiç yok.
Cep alıyorum herkesi karşıma.
Kim gitsin? on altı bahar. <laughs>